BANDIRMA'DA ÖĞRENCİLERİN TÜYLÜ DOSTLARINA YENİ YAŞAM ALANI. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan proje kapsamında Bandırma Kor General Enver Akoğlu Ortaokulu'nda sahiplenilen sokak hayvanları için yaşam alanı inşa edildi ve öğrencilere hayvan sevgisi semineri verildi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın hayata geçirdiği Sahip Çıkıyoruz, Sahipsiz Bırakmıyoruz projesi, Bandırma Kor General Enver Akoğlu Ortaokulu'nda sahiplenilen tüylü dostlara yuva oldu. Öğrencilerin talepleri doğrultusunda okul bahçesine Bandırma Sokak Hayvanları Tedavi Merkezi tarafından hayvanlar için yaşam alanı inşa edildi. Proje kapsamında okulun sahiplenmiş olduğu sokak hayvanlarının sağlık kontrolleri ve aşıları Bandırma Sokak Hayvanları Tedavi Merkezi ekiplerince gerçekleştirildi. Ayrıca öğrencilere hayvan sevgisi ve sorumluluk bilincini aşılamak amacıyla bir bilinçlendirme semineri düzenlendi. Seminere katılan öğrenciler hem hayvanlarla nasıl daha iyi ilişkiler kuracaklarını öğrenme fırsatı buldu, hem de onların bakımında dikkat edilmesi gereken noktalar hakkında bilgilendirildi. Projenin hayata geçirilmesiyle birlikte okul yönetimi ve öğrenciler sokak hayvanlarına duyarlı yaklaşım sergileyerek örnek bir adım attı.